Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin gelmesini dileyelim arkadaşlar. Ve şimdi Kılıç Kralı kartıyla başlıyoruz. Tabii ki akıl mantık çerçevesinde verilmesi gereken kararlarla ilgili olabileceği gibi hava grubundan eril bir enerjiyle ilgili de olabilir. Bir saniye arkadaşlar. Ee, olabilir gibi gözüküyor. Bir devam edelim. Kupa onlusu kartıyla. Şimdi bu isterseniz hava grubundan biriyle ilgili olsun, isterseniz hayatınızda aldığınız pragmatik e, kararlarla ilgili olsun. Bunlarla ilgili çok büyük bir mutluluk sizi bekliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Benim için, bana soracak olursanız benim için ağır basan enerji, örnek veriyorum, aile ilgilendiren bir konu. Tamam, birliktelik, mutlulukla ilgili bir konu ama buraya bulunması gereken bir takım bir sorunla ilgili pragmatik çözümler, yararcı, faydacı çözümler, ak- akıllıca kararlar ki kimileriniz belki de hatta şöyle düşünün, bir e, mantık evliliği gibi başlayanlarınız dahi olabilir gibi gözüküyor önümüzde, ya da mantık ilişkisi diyelim, hani direkt evlilik olmasa bile. Sanki böyle bir e, doğru yolu bulabilme, çözüm bulabilme, sorunları giderebilme, bu tarz bir enerji söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çocuklarla ilgili alınması bir karar gereken bir karar da varsa da yine bununla ilgili de çok güzel gelişmeler olabilir. Çocukların eğitim hayatıyla ilgili bir durum varsa da yine çocukların eğitim hayatıyla ilgili de çok güzel tatmin getirecek güzel enerjiler yaşanabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Kararlar her neyse akıllıca alınacak gibi gözüküyor ve tam böyle hani nokta atışı olacak gibi gözüküyor sevgili aslanlar. İkinci kartımıza bakacak olursak emek verdiğimiz konular yine iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili tabii ki olabilir gibi gözüküyor. Bu konuyla ilgili çok büyük bir büyüme, gelişme, ilerleme, yaptığımız işlerden verim alabilme, e, işte şey düşün, bir tohum ekiyorsunuz, değil mi? E, toprağa çapalıyorsunuz vesaire vesaire, tohumu ekiyorsunuz. Ondan sonra bakıyorsunuz ki işte bilmem kaç gün sonra çok güzel meyve vermiş. Aynı bunun gibi. Büyüme ve gelişme, ilerleme yolunda çok önemli gelişmeler e, yaşanacak gibi gözüküyor. Bolluk, bereket enerjisi yaşanacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bu örneği hep veririm çünkü özellikle İmparatoriçe çıktığı zaman gerekli olduğunu düşünüyorum. Ee, bir de değnek dörtlüsü çıktı özellikle. Çocuk yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa da bununla ilgili yine e, güzel sonuçlar alabilirler. Bir çocuk sahibi olma yolunda da e, ilerleyebilirler gibi gözüküyor. Hamile olduklarını öğrenmek vesaire gibi bir durum gerçekleşebilir arkadaşlar. Her halükarda emek veriyoruz. Çok büyük güzel bir gelişme, ilerleme. Hayatımızda sağlam bir temel kazan, kazanmaya çalıştığımız ya da sağlamlaştırmaya çalıştığımız bir konuyla ilgili verilen emeklerin karşılığını çok güzel almakla ilgili süper gelişmeler yaşanacak gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Üçüncü sıraya bakalım arkadaşlar. Büyük Arkana İmparator. Tabii ki şey e, otorite durumları ile ilgili bir enerji söz konusu olabilir. Otorite konumundaki kişilerle ilişkilerimizi bize anlatıyor olabilir. O yüzden şöyle kartlarımızı da seçelim. Değnek ikilisi kartı ile beraber. Önemli bir yol ayrımında olacağız gibi gözüküyor ama bu vereceğimiz yol ayrımında karar gelecek planlarımızla ilgili otorite ve kontrolü ele almakla ilgili bir enerji arkadaşlar bu. Otoriteye kendimizi kabul ettirmekle ilgili de yine bir durum olabilir. Çok e, sanki gelecekle ilgili e, vizyonlarımızı gerçekleştirmeye, bu konuyla ilgili çok büyük bir başarı, alkışlanma, göz önünde olma, otorite eğer sesimizi bu zamana kadar duyuramıyorsak duyurmaya karar verme ve görünme, görünür bir hale gelme, patron hayırdır biz de buradayız hani gibilerinden <laughs> düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Ya da kendi hayatınızı bir şeyi yönlendirme ve otorite sahibi olmak, kurmakla ilgili eğer bir enerjiniz varsa da, bir hedefiniz varsa da yine bununla ilgili de çok güzel gelişmeler, çok güzel gücü ele almanız, çok güzel bir başarı durumu yine sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Çok iyi. Sanki hayalleriniz gerçekleşiyor gibi. Kılıç yaveri, biri sizi gözetliyor olabilir. Tılsım onlusu kartıyla evinizi, ailenizi, yuvanızı, malınızı, mülkünüzü gözetliyor olabilir arkadaşlar. Burada biraz açıkçası nasıl söyleyebilirim? Yani sanki belki de zaman zaman hatta kıymetini bilmediğimiz şeylerin şeylerle ilgili başkalarının bu şeyler üzerinde gözü olması gibi enerji sanki arkadaşlar bu. Aslında o kadar değerli şeylere sahipsiniz ki ve özellikle önümüzdeki günlerde bu sahiplik durumu özel o kadar devam edecek ki ama sanki birilerinin burada biz belki de bunun garanti olarak görüyoruz bazen zaman zaman insanoğlu hepimizde öyle bir enerji vardır. Sanki bu garanti gördüğümüz şeylerde başkalarının gözü olması gibi. O, bir, o yüzden bir nazar vesaire bu tarz enerjilere dikkat etmenizde fayda var. Buradaki durum her neyse bir şekilde bu sahip olduğunuz şey koru, korunacak. Hani buna bir zarar gelmesi gibi evet bir durum olmayacak belki ama sanki bunu elimizden almak isteyen e, ya da gözü kalan bir takım enerjiler ve kişiler var gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden bu enerjilerden mümkün olduğunca kendimizi koruyabilmemizde fayda var. Kendimizi, ailemizi, evimizi, malımızı, mülkümüzü.
Tılsım dörtlüsü, Kupa kraliçesi. O yine bir kılıç dörtlüsü. Burada gel gitti bir ilişki var. Her kimle olursa olsun illa bunu partnerlik olarak yormayın. Bu ilişki yani sanki böyle kesik kesik bir ilişki gibi. Bugün kapalı, yarın açık gibi bir durumda. Ya tam mutluluğa ulaştım diyorsunuz, ertesi gün tekrar araya böyle bir mesafe giriyor gibi. Tam iletişime geçtim diyorsunuz, tekrar bir, biriyle, biri ya da birileriyle ya da bir durumla ilgili ulaşmak istediğiniz bir durumla ilgili biraz böyle bir enerjiler kesik kesik olabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili aslanlar. Sonuç itibariyle önemli bir işbirliği ya da irtibat olacak gibi ama bu irtibat ve işbirliğine ulaşana kadar yani kapalı enerjiler evet açılacak gibi ama çok kolay kolay da açılmayacak gibi gözüküyor. Dedim yani biriyle atıyorum barışıyorsunuz, küsüyorsunuz, barışıyorsunuz, küsüyorsunuz, barışıyorsunuz, küsüyorsunuz. En son anlaşıyorsunuz ama bu sürece gelene kadar hani bir belli bir zaman geçiyor gibi. Ya da bir şeye ulaşmak istiyorsunuz, tam ulaşacaktım diyorsunuz, hop araya başka bir şey giriyor gibi. Ama tekrar diyorum, bu durum her neyse bununla ilgili bir ulaşma, işbirliği içerisinde olabilme, bir irtibatın düzenli bir şekilde evet sağlanması gibi bir durum olacak. Ama buraya gelene kadar bir süre bir kesik kesik enerji devam edecek gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Diğer destemizden de bakalım. Çok güzel kadersel gelişmeler önümüzdeki günlerde sizi bekliyor. Şansın bir şekilde yüzünüze güldüğü bir sürece doğru ilerleyebilirsiniz sevgili aslan burçları. Ee, sıkışmış enerjileriniz açılabilir gibi gözüküyor. Pozitif anlamda bir değişim, dönüşüm durumuna doğru sanki ilerleyeceksiniz. Hani şöyle düşünün, e, tabii hani kumar oynamak sakıncalıdır ama hani sayısal oynuyorsunuz ve tutturuyorsunuz gibi. Aman sakın bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sakın ona göre hareket etmeyin ama hani genel itibariyle sanki böyle bir şansınızın döndüğü, kader çarkının sizden yana olduğu bir sürece doğru gidiyorsunuz sevgili arkadaşlar. İkinci kartımıza bakalım. Hava Prensi kartı. Bir kart daha seçeceğim arkadaşlar buna.
Hava yedilisi. Hmm. Ya ben bu enerjinin, ya bu kartı çekmeden önce de burayla bağlantılı olduğunu düşünmüştüm arkadaşlar ama emin olmak istedim ve açıkçası beni emin eden bir şekilde çıktı. Bakın şimdi. Hava prensi, hava prensi. Ne dedim burada? Biri size ait olan bir şeyleri gözetliyor ve gözü var dedim arkadaşlar. Ve bakın kılıç yedilisi kartıyla beraber. Burada biraz farkındalığınızı geliştirmenizde fayda var. Biraz sanki biri ya da birileri gözüktüğü gibi değil. E, atıyorum bir şeyinizde gözü var ama çok atıyorum sizin adınıza çok mutlular gibiler, alkışlıyorlar vesaire ama aslında öyle değiller. Böyle bir durum var arkadaşlar. Ve siz eğer elinizdeki bir şeyin bakın kıymetini bilmezseniz, biraz daha garantici bir enerjide yaklaşırsanız, bu bir uyarı niteliğinde sanki, bu kişiler sanki atmaca gibi bekliyorlar, kişi ya da kişiler. Anlatabildim mi? O yüzden bu enerjiye lütfen biraz dikkat edin önümüzdeki günler açısından sevgili arkadaşlar. Aslan Burcu. Toprak altılısı kartı ile birlikte bir ödüllendirilme, bir hediye alma, e, mükafatlandırılma, işte kiminiz için bu takdir edilme olabilir, verdiğim emeklerin karşılığını alıyorum demeniz olabilir, e, sizi destekleyici insanların karşınıza çıkması olabilir. Atıyorum işte patronun tamam sen çok çalıştın, terfi zamı hak ettin demesi olabilir. Ki tabii ki bunların hayatınıza girme şekli kişiden kişiye değişir ama sanki hani biri size bir tırnak içerisinde bir cömertlik enerjisiyle gelecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Hatta yine bakın talih kuşu deniyor. Yani belki de hiç beklemediğiniz bir şekilde birinden ya da birilerinden bir fayda görebilirsiniz. Bir destek alabilirsiniz. Ne bileyim başvurduğunuz kredi işte size çıkabilir. Ee, anneniz işte para ihtiyacınız varsa size çıkarıp verebilir. Bir YouTube'a video koyarsınız, çok güzel izlenir, geri dönüşler alırsınız. Hani sanki bu tarz bir ödüllendirilme gibi bir enerji söz konusu olacak gibi gözüküyor. Bir de toprak, daha doğrusu yeryüzü savaşçılarından bir kart seçmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Hmm. Burada bakın ya sanki bu biraz açıkçası değnek altılısı kartı vardı şurada arkadaşlar.
Dedim ya, göz önünde olacaksınız, ödüllendirileceksiniz, takdir edileceksiniz, başaracaksınız bir şeyi. Bakın çok güzel bir onurlandırılma sizi bekliyor arkadaşlar. Bir başarı, enerjinizin onurlandırıldığı. Evet, başardın Aslan Burcu. Bu arada sizin e, sembolünüzle çıktı baktığınız zaman. Yani sanki böyle bir parlayacaksınız, sanki göz önünde olacaksınız, sanki bir başarınız, bir şeyinizle insanların dikkatini çekeceksiniz. Hatta belki de demiştim ya, burada da otorite konumundaki kişilerle ilgili olabilir ya da bir yerde otoritenizi sağlamakla ilgili olabilir. Bakın onurlandırılmak diyor arkadaşlar. Bu tarz çok kuvvetli bir enerjiniz olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bir kart daha seçelim. Oo, bakın önümüzdeki günler özellikle kalp çakranız çok kuvvetli olacak, çok kuvvetli çalışacak gibi gözüküyor. Hatta kalbinizde ve içinizde, ruhunuzda ve derinliklerde çok kuvvetli, ölçüsü olmayan bir güç hissedecek gibisiniz arkadaşlar. Yani sen bunu çok yapmak istiyorum ya. Buna gerçekten inanıyorum. Bunu gerçekten işte başarabileceğime inanıyorum. Ya da ben bu kişiyi gerçekten çok istiyorum. Kiminiz için aşk hayatınızla ilgili de olabilir. Sanki böyle bir kalp çakranız, işte dediğim gibi ölçülmesi imkansız bir e, ölçüyle çok güçlü bir enerjiye doğru ilerleyecek sanki. Ve sanki şöyle düşünün, kalbim benim şu konuyla ilgili bu yolu takip etmemi söylüyor ve ben buna inanıyorum. Çok ya içimden geliyor dediğiniz bir enerji ve bu enerjinin artık sanki böyle bir önünüze önüne geçememeniz ve bir şeyi kalbinizle ve ruhunuzla yapmanız. Belki zaman zaman hatta aklınıza yatmıyor olsa bile sanki bunu takip etmek arkadaşlar. Çünkü çok kuvvetli beni seç diye sanki bir şey olacak, size bir enerji verecek gibi. Çok derinden inanmak diyebilirsiniz buna. Ve böyle bir şeyin kalpsel olarak içinizden gelmesiyle peşinden koşacağınız ve elde edeceğiniz bir süreç olacak gibi sevgili arkadaşlar. Çok derin bir güç. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.